Kardeşlerim merhaba. Bugün sizlerle zaman üzerine konuşmak istiyorum. Zaman insanın elindeki en kıymetli hazinedir. Çünkü geri alınamaz. Para kaybedebilirsin, tekrar kazanırsın. Evini kaybedebilirsin, tekrar inşa edersin. Araban kaza yapar, tekrar tamir edebilirsin. Ama bir saniyeni bile geri getiremezsin. Zaman görünmez ama her şeyi silen bir güçtür. Bütün zenginlikleri, imparatorlukları, isimleri, ünvanları tek tek yok eder ve geriye sadece nasıl yaşandığı kalır. Birçok insan hayatı boyunca para biriktirir, daha çok para kazanmak ister. Çünkü daha güçlü olmak ister. Özgür olmanın yolunun tamamıyla oradan geçtiğine inanır. Ama çoğu zaman kazandığı parayla özgürlüğünü değil, aslında kendi zincirlerini satın alır. Daha çok kazanmak için daha çok zaman harcar. Daha çok harcadıkça daha az yaşar kardeşlerim. Bakın buranın altını çiziyorum. Daha çok zaman harcar ama daha az yaşar. Oysa gerçek zenginlik zamanını nasıl harcadığıyla ölçülür. Çünkü bizlere verilen zaman sınırlı. Bir gün ölümü düşünün. Ölüm geldiğinde banka hesabına, arabana, evine, kriptodaki bakiyene kimse bakmayacak. Geriye sadece yaşadığın anlar kalacak. Her sabah biraz daha para kazanmalıyım diyerek geçen yıllar farkında olmadan ömründen çalınmış zamandır. Çünkü aslında hiçbir şey senin değil. Sadece zaman senin. Para tabii ki de önemsiz değil. Para bağımsızlık için güçlü bir araç. Parası olmayan mecburiyetlerin esiridir. Ama paraya köle olmak tutsaklığın da başka bir biçimidir. Para kontrol altında kaldığında seni özgürleştirir. Sen onu kontrol edemezsen seni sessizce zincire vurur. Bu yüzden asıl mesele para kazanmak değil, parayı kullanırken özgürlüğünü koruyabilmektir. Eğer fazla para kazanma peşine düşersen bu sefer paranın esiri olursun. Parayı hiç önemsemezsen bu sefer de mecburiyetlerin esiri olursun. Yapmak istemediğin bir işte zorla çalışırsın. Sevmediğin bir ortamda yıllarca bulunursun ve en önemlisi paraya önem vermemen seni güçsüzleştirerek bir köşeye sıkıştırır. Buradaki asıl mesele parayı kontrol altına aldığında seni özgürleştirir. Sen onu kontrol edemezsen seni sessizce zincire vurur ve yıllarca onun için çalışmanı ve zamanını tüketmeni sağlar. Bu yüzden asıl mesele para kazanmak değil, parayı kullanırken özgürlüğünü de onunla birlikte koruyabilmektir. Birçok zengin bu özgürlüğü koruyamaz. Daha çok kazanma peşine düşerken Aslında bütün zamanını harcar, yok eder gider. Hatta böyle örnekler de çoktur. Bakarsınız adam yetmiş seksen yaşındadır. Hala para kazanmak için fabrikasına gider. Hala para kazanmak için başka ofisine gidip durur. Burada asıl mesele paranın onu köle etmesidir. Onun parayı köle etmesi değil. Çünkü daha çok kazanma hırsıyla <laughs> bütün zamanını tüketir durur. Esasında gerçek zenginlik zamanı istediğin gibi harcayabilme gücüdür. Sabah güneş doğarken kimsenin sana emir vermemesi, gününü nasıl yaşayacağını kendin karar verebilmen, işte o duygu özgürlüktür. Ve bu özgürlükten doğan güçle sen ne istediğini, nerelerde başarılı olabileceğini, hangi alanlarda atılımlar yapabileceğini kendinle yüzleşmeni sağlar. Birçok insan milyonlar kazandığı halde huzur bulacağını zanneder. Ama çoğu zengin içsel olarak fakir kalabilir. Çünkü zenginlik sadece banka hesaplarındaki rakamlar değildir. Zenginlik zamanın ve zihninde bulunan özgürlüktür. Zamanı parayla satın alamazsın. Dünyanın en zenginleri bile yirmi sene önceye dönemezler. Çünkü zaman yaşanır. Sevgili dostlar, zaman en büyük güçtür. Bir insanın harcama gücü onun satın alma gücünden değil, zamanını özgürce kullanabilme yetisinden gelir. Yani burada demek istediğim milyar dolarlarınız bile olabilir fakat zamanınız yoksa zamansal olarak fakir sayılırsınız. Çünkü kendi özgürlük alanınız yoktur ve emir aldığınız kişiler vardır. Çünkü gerçek güç özgürlükten gelir kardeşlerim. Zengin olan zamanı satın alan insandır. Yani kendi zamanını kendi istediği şeylerle belirleyen insandır. Hayatın sonuna geldiğinde zamanın değerini anlamak için geç kalmamalısın. Her geçen gün senin servetinden bir parça eksiliyor. Yani zamanın tükeniyor. Bu yüzden zamanı harcarken dikkatli olun. Evet, biliyorum belki de bazılarınızın durumu gerçekten çok kötü olabilir. Ama bu sizin kaybedişiniz değil, elinizde zamanınız var. Fakir olmak, yoksul olmak bazen bir lanet gibi görünebilir. Ama aslında sizlere gizli bir hediyedir. Bu hediyenin içerisinden farkındalığı çıkararak kendi güç ve yeteneklerinizi ve kendi kendinizi inşa ederseniz gerçekten başarılı olmamanız imkansız. Çünkü parası olan insan çoğu zaman kendini unutur. Ama senin bir avantajın var, zaman. Düşünmek için zamanın var, öğrenmek için zamanın var ve en önemlisi kendini inşa etmek için zamanın var. Fakirlik ve yoksulluk tembellik bahanesi değil, aksine ruhun dövüldüğü bir demir atölyesidir.
Zengin doğan biri kendi gücünü asla ölçemez ama sen mücadele ederek ne kadar dayanıklı olduğunu öğrenirsin. Belki paran yok ama zihnin var, sabrın var, merakın var ve en önemlisi zamanın var sevgili kardeşim. Ve tekrar söylediğim gibi hayatın sonuna geldiğinde zamanın değerini anlamak için geç kalmamalısın. Her geçen gün senin servetinden bir parça eksiliyor. Bunu da asla unutma. Bu yüzden zamanını harcarken dikkatli ol. Kiminle konuşuyorsun, neye odaklanıyorsun, kime kızıyorsun ve neyin peşindesin? Çünkü zamanını nereye harcarsan hayatını da oraya yatırırsın. Ama bu demek değildir ki çık dışarı bütün paranı, bütün gücünü bir anda harca. Bunu asla söylemiyorum. Hayat bir dengedir. Geleceğini düşünmek, plan yapmak aklın işidir. Fakat asıl ustalık farkındalıkla o dengeyi kurabilmektir. Ne bugünü feda et ne de yarını unut. Çünkü gerçek bilgelik her ikisini aynı anda görebilmektedir. Bir gün her şey bitecek, zaman seni de beni de herkesi de silecek. Ama geriye bıraktığın şey yaşadığın anılar ve yaşam tarzın ve özgürlüğün olacak. Bu yüzden ne paranın kölesi ol ne de parayı tamamen unut. Yapman gereken bunlar arasında mükemmel bir denge kurarak zamanına sahip çıkmak. Unutma, zaman bittiğinde elinde kalan tek şey yaşadığın anılar ve özgürlükle geçen sağlıklı günler olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.